Arkadaşlar herkese selamlar. Ee, bugün Hasan'ı bekleyeceğiz. Hasan'ın bisikletine yanak yapacağız. Lastiklerine, bisikletlerine aynı gibi burada. Burada yeni boyalarımız var gördüğünüz gibi. Şöyle. Öyle karışık siyah falan. Burada yeni makas aldık. Süngerlerimiz var. Gazete var. Burada fırça var gördüğünüz. Şöyle. Yıkamak için. Burada da yeni ses bombası aldık arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle küçük bir tane. Şimdi evde şarj oluyor. Burada arkadaşlar bizim yaptığımız elcik var. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Patlamış boyayla yaptık. Boya patladı. Burada da bantlarımız var. Görüyorsunuz. Arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi burada konuşalım hemen arkadaşlar. Şimdi Hasan'ı bekliyoruz. Arkadaşlar. Gelin size. Hasan'ı bekliyoruz arkadaşlar. İnşallah güzel bir video çekebiliriz. Şöyle bir şey yapma.
Ay ben bu ipi.
Küfür yok. Arkadaşlar inşallah güzel olur. Hasan geldiğinde yeni video sizi bekliyor. Haydi görüşürüz.